Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte güllaç hazırlayacağız. Güllaç için gerekli malzemeleri açıklamalar kısmında belirttik. Şimdi tenceremize 3 litre sütümüzü koyduktan sonra 3 su bardağı şekerimizi ilave edip karıştırıyoruz. Sütümüz belirli bir sıcaklığa gelince kaynamasına gerek yok. İçindeki şeker erisin yeterli. Birkaç damla gül suyu ilave edip vanilyamızı da ekledikten sonra güllaç yapraklarımızı tek tek gördüğünüz gibi ıslatarak dizmeye devam ediyoruz. Güllaç yaparken gül suyu kullanmak istemiyorsanız tercihinizdir. Sadece vanilya kullanabilirsiniz. Güllaç yaprakları arasında ara katına siz fındıklı yapmak isterseniz cevizli, fıstıklı ya da meyveli, muzlu güllaç yapabilirsiniz mesela. Ara katta bu malzemeleri kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir malzemeyi ara katlarda kullanmadan en üstte süsleme şeklinde ya da serpiştirerek tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bütün güllaç yapraklarını sırasıyla ısladıktan sonra kalan sütün hepsini de en üstte güzelce yayıp güllaçlarımızı hazırlamış oluyoruz. Güllaçları ısladıktan sonra en az 1 saat buzdolabında bekletiyoruz. Beklettikten sonra üzerine biz gördüğünüz gibi cevizli güllaç yapmayı tercih ettik. Üzerine cevizleri istediğiniz şekilde süsleyerek sunum yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.